Let's not make it complicated.
Bilge İnsan kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz Suriye İç Savaşı. 15 Mart 2011'de, yani bundan tam 7 yıl önce başlayan ve günümüzde hala devam eden Suriye İç Savaşı'nın neden başladığı, hangi tarafların neleri savunduğunu ele alacağız. 15 Mart tarihindeki ufak isyanlarla başlayıp daha sonra IŞİD, El-Nusra, bazı Kürt ve Türkmen gruplarının da eyleme katılmasıyla olaylar büyüyerek silahlı gösterilere dönüşmüştür. Suriye hükümeti tarafından isyanları bastırmak için görevlendirilen askerler göstericilerin üzerine ateş etmiştir. Fakat bu isyanları bastırmak için yeterli olmamıştır. İsyanın başlama nedeni yolsuzluğa ve insan hakları ihlallerine karşı bir sivil başkaldırı olarak nitelendirilebilir. İsyanlar daha sonrasında yerini etnisite ayrımına bırakmıştır ve iç savaşa dönüşmüştür. Sünni ve Şii, Arap, Türkmen, Kürt, Müslüman kardeşler ve Baas başta olmak üzere ayrışma yaşanmış, zamanla daha da büyüyerek karşı konulamaz bir hal almıştır. Gösteriler Temmuz 2011'de resmen iç savaşa dönüşmüş, ilk büyük çatışmalar Humus, Dera ve Şam'da yaşanmıştır. 2012 ve 2013 yıllarında muhalifler avantajı eline geçirmişlerdir ve başkent Şam'a birkaç kilometre kadar yaklaşmışlardır. YPG, Kobani, Afrin ve Haseke'de özerk kantonlar ilan etmiştir. 2014 yılına gelindiğinde El-Kaide'den anlaşmazlık üzerine ayrılan, ayrı hareket edeceğini ve Suriye Savaşı'na katıldığını ilan eden IŞİD, 2017 yılının son aylarında Suriye'de bulunan son toprağı Deyrizor'u kaybederek savaşta saf dışı kalmıştır. Daha sonraları savaş gitgide durdurulamaz hal alınca yabancı devletler savaşa müdahil olmuştur. Suriye hükümetini resmen destekleyenler Rusya, Çin, İran, Hizbullah ve iddialara göre Kuzey Kore'dir. Muhalifleri destekleyenler ise Suudi Arabistan, Katar, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Fransa, İngiltere, Kanada, Avustralya, Almanya ve Libya'dır. Rusya, Çin, İran gibi devletler Beşar Esad'ın kalması yönünde ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü korunması politikası izlemektedir. Fakat diğer muhalif devletler ise Beşar Esad'ın savaş suçu işlediği ve meşru olmadığını savunarak hükümetin değişmesi gerektiği politikasını izlemektedir. Günümüzdeki Suriye'nin durumunu, kontrol bölgelerini ve Türkiye'nin Afrin'deki başarıyla devam eden operasyonunu aşağıda bıraktığım linkten canlı olarak takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
صورة بدأت ملامحها بالتكشف منذ غزو العراق. لم يكن موقفنا حينها موقفا مبنيا على حب المواجهة والعنتريات، وكما تعلمون فالسياسة السورية لم تتصف بيوم من الأيام بحب العنتريات. لا نحب العنتريات ولا نحب البندريات، يعني العنتريات إما أن نذهب باتجاه مواجهة العالم من دون مبرر وبتهور، أو أن نفعل كما يفعل الشقيق أردوغان، يريد أن يحرر الشعب السوري من الظلم ويحلم بالصلاة في الجامع الأموي. وعندما أتى موضوع
Let's not make it complicated.